Merhaba arkadaşlar. Sevgi, çaba, emek ve gayret kazanacak. Biraz e, hızlı bir konu işleyeceğim. E, bir hafta falan belki dört beş gün konu atamayacağım. Aslında iki tane hazırladığım uzun güzel konularım vardı ama bu konu bence çok önemli. Emek, çaba, gayret. E, dedim ya geçenlerde bundan bir video veya bir iki video önce. Bununla ilgili bir şeyi size fark ettiğim, çalışırken, okurken, yazarken fark ettiğim şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Paylaştığım şeyler umarım hepimize, ben de bazı açılımlar yapıyor. İnşallah sizde de açılımlar yapar diye düşünüyorum. Bizim bu emek, çaba, gayret sarf edemememiz ve e, içinde bulunduğumuz durumu değiştirmememiz aslında tamamıyla kendimizle ilgili. Yani şartlarla ilgili değil. Bunu birazdan anlattıklarımla siz de farkına varacaksınız. Bütün yaşattığımız şeyler hepimiz aslında alışkanlıklarımızın yaratıklarıyız. Yani alışkanlıklarımız bizi biz yapıyor. Biz bu alışkanlığı ediniyoruz ve o bizde kalıyor ve bunu değiştirmek için hiçbir şey yapam- yapmıyoruz. Alışkanlık zihnimizde yer eden bir fonksiyon. Yani nasıl? Mesela hat, yüzme bilenler, bisikleti bilenler, mesela bisikleti binmeyi bilen insanlar hiç unutuyorlar mı? Hayır, unutmuyorlar. Ya da diğer araba kullanmayı bilenler, hani bilmeyen diyor, yo yo nasıl araba kullanıyorsun, o kadar komplike nasıl yapabiliyorsun? Ama bunu o kadar bilinçaltımıza kaydediyoruz ki bilinçli bir şekilde, bakın bu bilinçsiz olarak şu an yaptığımız, otomatik olarak yaptığımız bisiklet kullanmak, araba kullanmak, yüzmek, bir sürü yaptığımız şeyi aslında bilinçli olarak tekrarlaya tekrarlaya öğrendik ve bilinçaltımıza bunu attık. Ve bilinçaltımıza artık attıktan, kaydettikten sonra bu işletim sistemimizde işlendikten sonra e, hafızaya kaydedildiği için bu bize bir daha tekrarlarken bir daha yeni baştan öğrenmemize gerek kalmıyor. Bildiğimiz için tekrar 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 bu eylemleri yapabiliyoruz. Eğer kendi alışkanlıklarımızı düzgün yaratırsak, kendi alışkanlıklarımızı kendimizde değiştirmek istediğimiz şeyleri eğer bilinçli bir şekilde emek, çaba, gayret, sevgi ve buna inanarak, iman ederek gerçekten gerçekleştirirsek kendimizde bu değişimler mutlaka ve mutlaka olacaktır. Yani kendimizde değiştirmek istediğimiz kötü hasletlerin yerine iyilerini koymamız için doğru, iyi, kaliteli, dürüst olmayı ilke edinip bunlar için çalışmak gerekiyor. Ama hayatınızın başarısızlıklarını ben yapamadım, yapamıyorum, ben mutsuzum, ben kaybediyorum, ben sürekli hata yaparım, ben mutlu olmaya hak etmiyorum diye bilinçaltınıza bunu işlediğiniz zaman da bilinçaltınız bunu arkaya gönderiyor ve diyor ki sen başarısızsın, sen hiçbir şey yapamazsın, sen alışkanlıklarını değiştiremezsin diye bilinçaltınıza bunu gönderiyor ve siz bilinçaltınıza ne söylersiniz? Başım üstüne diyor ve onu yapıyor.
Peki bunları nasıl e, yeneceğiz? Yani bu güçsüzlüklerimizi, alışkanlıklarımız karşısındaki güçsüzlüklerimizi peki nasıl yenebiliriz? Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunu şöyle bir örnek vereceğim. Ee, hatta önce başka, yani final, finalde vereyim ne yapacağımızı. Biri mesela bir iş başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bir daha başarısızlık, bir daha başarısızlık. Onu karşınıza aldığında ne zaman sen başarısızlığa uğradın, eskiden iyiydin de işte şu zamandan, işte o gün ilk başarısızlık veya ilk yenildiğinizi düşündüğünüz kendi anılarınızda bir geri gidin. Nerede kaybeden olduğunuzu düşündünüz? Nerede kendinizi değiştiremeyeceğinizi ilk fark ettiniz? İşte o gün bilinçaltınıza bunu attınız. Ben mutluluğu hak etmiyorum, ben iyi olmayı hak etmiyorum diye bilinçaltınıza bunu yazdığınız güne gidin ve oradan onu silin. Ve günümüze gelip hayır ben bunu değiştirebilirim, ben kazanırım, ben iyiyim deyip bunu bilinçaltınıza bir alışkanlık haline getirdiğinizde bunu başarırsınız. Ama bunu bir kısır döngüye getirip ben kaybediyorum, ben yapamıyorum derseniz bu olmayacak. Peki e, bunda kim ne yaparak bunu değiştirmeyi öğretmiş? İlk büyük insanlar bize bunların örneklerini hep hayatlarında vermiş. Ben de bugün okuduğum için bu örneği sizle paylaşacağım. Bence çok mucizevi ve çok şahane bir şey. O yüzden bu adamların adını hala anıyoruz. Sokrates diyoruz, Aristoteles diyoruz. Ee, eski düşünürleri, felsefe adamlarını, hatta bunların peygamber olma olasılığı bile söyleniyor. Bu insanları hatta e, ve hatta günümüzde de birçok alim, bilge insanlar var. Hatta bize bir şey öğreten, bizim hayatımızı değiştiren, bizim hayatımıza dokunan herkes bilge ve bir elçidir. Bunu unutmayalım. Sokrat'a öğrencisi soruyor. Diyor ki ben diyor işte benim için ne önemli ne önemli değil bilmiyorum ve bunun için çaba sarf edemiyorum. Ne yapmam lazım hocam diyor. Gel bakayım diyor. Bunu nehir kenarına götürüyor. Suya sokuyor. Gir suya diyor. Diz çök diyor. Diz çöküyor yarı bele kadar gittikten sonra tutuyor kafasını gömüyor suya. Adam nefes alamıyor, nefes alamıyor, nefes alamıyor. Sonra çıkmak için çırpınıyor falan filan. Sokrat'a hocasına ne kadar saygı duysa da çabalıyor, elini melini atıyor, bacağını vuruyor ve sudan çıkıyor. Hocam diyor ne yapıyorsun, beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Az önce diyor suyun içindeyken diyor ne hissettin? Ne, ne fark ettin diyor, neyi arzuladın diyor en çok? Nefes almayı, oksijen almayı, havayı arzuladım diyor. Hah diyor en çok istediğin şey demek ki o an havaymış. Ve ne yaptın? Çabaladın, bana yumruk attın, tekmeledin, çırpındın ve en nihayetinde o havaya kavuştun. Demek ki şu an istediklerine eğer kavuşamıyorsan bu yeterince emek, çaba, gayret ve buna yeterince inanmadığın için bunu yapıyorsundur. Şartlar bunu yapmaz. Evet ben de seni şartlarla zorladım, saçından tuttum, seni suya gömdüm. Belli bir güç uyguladım ama sen ne yapıp edip o sudan kurtulduğuna göre demek ki istediğin şeyleri başarabilirsin diyor.
Yani hayatımızdaki bir engeli aşmak için yoğun ve bir samimi bir istek duyduğumuza, bir çıkış yolu olduğuna kesin karara vardığınızda ve bunu takip etmek istediğiniz yolda kesin olarak inandığınızda zafer sizin için kaçınılmaz olacaktır. Eğer gerçekten zihinsel huzura ve iç sükunete sahip olmak istiyorsak bunu mutlaka ve mutlaka yapmak bizim kendi elimizde. Ayet yine diyor ya, buradan yine ayete bağlayacağım. Biz her yaptığı kaderin vebalini, kişinin geleceğini kendi boynuna bağladık. Ayeti de böylece karşımıza çıkmış oluyor. Eğer kendinizi bu kötü alışkanlıklardan, kaybetmekten, yapamam demekten kurtarmak istiyorsanız önce bunu sesli bir şekilde kendinize söyleyip bu alışkanlıklarınızı, yanlışları bir kere ilk önce kabul etmeyi reddetmekten vazgeçip kabul etmeye geçmeniz lazım. Güçsüz olduğunuzu, bunu yapmak için gerekli gayret ve çabayı göstermediğinizi, yani şeytanı suçlamak yerine, bugün de bununla ilgili post attım Instagram'da. Yani başkalarını, başka şeyleri suçlamak yerine kendi iç dünyanıza döndüğünüzde nefes almak için neye ihtiyacınız olduğunun farkına varacaksınız. Her cevap sorunun içerisinde saklıdır. Eğer sorunuz ve sorununuz neyse cevabı da orada aramanız gerekiyor. Ve bunun için de gerekli çaba, emek, gayreti sarf etmeniz gerekiyor. Bunu yapmama nedeniniz de kendinizi bir psikolojik, kendi yarattığınız bir psikolojik hapishanede kendinizi hapsetmeniz. Şarkıcı diyor ya, geçen söyledim bir şeyimde. Prangam sadece beynim. Fark eden insan bunu şarkının sözlerinde yazıyor. Aslında prangalarınız, sizi tutan prangalarınız sadece sizin beyninizde. Şimdi de bu başımıza nereden mi geldi diyorsunuz, ayette de işte tam da bunu söylüyor. Kendi yaptıklarınız yüzünden. Beyninizdeki prangaları çözmek istiyorsanız, suyun altındayken, şu an mutsuzken, o zorluklar içerisindeyken bunu nasıl değiştirebileceğinizin cevabı sizde. Başkasında değil. Cevap sizde. Gerekli, eğer o çabaya ulaşamıyorsanız gerekli çaba, emek, gayret ve imanı ve sevgiyi göstermiyorsunuzdur. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadar. Ve bu anlattıklarımla da bence çok bağdaşıyor. Yaşarken şunu düşünün. Hayatta kalmak için mi yaşıyorsunuz? İnsan kalmak için mi? Hoşça kalın.